Sevgili izleyenler, şu an Halep Karası karpuz tarlasındayız. Hasat başladı. Bu karpuzlar ata yadigarı. Binlerce yıldır hiç değişmeden bugüne kadar gelmiş. Burası halamın tarlası. Bunlardan çekirdek üreteceğiz. Yine bunları yiyeceğiz. Halam bu karpuzları uzun yıllardır 1960 yılından beri ekiyor, hasat ediyor, çekirdek alıyor, tohumunu alıyor, tekrar ekiyor, tekrar hasat ediyor. Yıllar yıllar geçmesine rağmen aynı tarlasından tohumluk temini cihetine devam ediyor. Hibrit karpuzlarda aynı şey değildir. Hibrit tohumlarda her sene tohum almak zorundasın. Aynı zamanda kısır. Bunlar çok leziz karpuzlar. Ata yadigarı. Çukurova'nın has karpuzu. Halep arası. Evet. Bunu da ben koparayım.
Halep karası yerli Sen
Sevgili izleyenler, Halep karası karpuzumuzu kestik. Şu renge bakın, şu kırmızılığa bakın. Tadı çok leziz. Onun mükemmel derecede kaliteli bir karpuz. Birazdan hep birlikte yiyeceğiz. Afiyet olsun.